Arkadaşlar, bugün kardeşimin istediği draft'ı yapıyorum.
Bingo'ya girelim de.
Online'dan draft rewards. Şimdi.
Finish diyemiyorsun.
Ha, doğru. Bunu daha tam olarak bitirmemiştim. Ben en iyisi bunları hepsini ikinciye alayım, geçeyim.
Bundan en istediğim ama yani.
Hızlı, hızlıca bitsin diye. Aa, Chase bende kartı var. Aa, Nick Pope. Manajeri de bu. Ancelotti gitti ya.
Ancelotti 90'lık.
Nerede? Submit. Peki. Ha, açıldı burası.
Ne yapıyoruz?
Video çekiyoruz Ertuğ'yla. Ertuğ'un istediği oyuncuları alarak takım kuruyorum. Ama oyun verecek oyunculara Ertuğ da onlardan birini seçecek. Öyle.
Güzel ya.
Şu en üsttekini al.
5-2-1-2 çok kötü. Neyse.
Göstereyim alacaksın. Alisson'u al.
Kaptan.
Güzel abi.
Adam ya. Evet, stoper.
Sole'yi al.
Sule.
İki.
Diğer stoper Marquinhos'u al.
Bastoni al.
Ben Marquinhos'u almak istiyordum ya.
Bilmiyorum, Marquinhos'u al.
Tamam.
En üsttekini al.
Lucio'yu mu? Ya Rüdiger gitti ya.
Lucio. Rüdiger'den daha yüksek var.
Biliyorum da Rüdiger daha iyi stoper. Video çekiyoruz.
Carvajal çek. Carvajal.
Tamam, Dani Carvajal'ı aldım oraya. Aa, Joao Cancelo ve Andre Robertson.
Andre Robertson.
Robertson'u alalım. Çok kötü.
İstediğini seç.
Aa, Enzo Fernandez.
Fernandez.
Enzo Fernandez aldım.
Odegaard. En yüksekleri.
Tamam. Ya ben de Valverde istiyordum.
Odegaard en yüksekleri mesela iyi aldılar.
Yani Odegaard, Martin Odegaard oraya aldık santrafor.
İstediğini al.
<laughs> İstediğimi alayım. Rodriguez falan var.
Angelo alabilirsin.
Ben Avusturya'nın Bundesliga'sı mı vardı? Neyse.
En üstteki Puşkaş, Puşkaş, Puşkaş.
Oo. Puşkaş. Ama ben Lewandowski'yi seviyordum.
Hayır, Puşkaş al. Puşkaş kimya da verecek sana.
Neyse, Puşkaş. Daha hangisini alayım?
En altı al lan. En altı.
Gittin kadın adamı aldırdın.
Bravo, bak böyle attıysa yedekleri yatıyor. Bak şimdi bak. İlk yedeğini aç. Al şu. Yaham.
Ya ben De Bruyne seviyordum da.
Kimya verecek o.
Neyse, Lama alalım.
Koy bir Sule.
Neymiş? RB, LB ve CDM oynayabiliyor.
LB'yi atarız ya.
Yok lan, RB'ye atarız.
Hayır ama bak LB daha iyi.
Tamam, LB'ye attım. Dani Carvajal'ın yan mevkisi yok.
Ha, Pavlovic'i aldım, geçtim direkt.
Evet. Al istediğini.
Burada da mı istediğim aldım?
Evet,
Gustavo Garcia'yı aldım. Gustavo'yu. Gustavo muydu sen?
Mert Martinez alma, şunu al. Forlan.
Olmuyor ben de tamam var. Ama santrafor kötü, iyi oldu bu.
Forlan.
Hı. Ama yedek kaleci yok daha.
Dur o zaman Modric alsan şurada.
Senin sesin bir değişik geliyor. Neden?
Bana tıkandı da. Vallahi al Lloris'i.
Liloris. İyidir Liloris. Mignan'ı almak istemiyorum.
En alttakini al.
Geliyorum. Gittin kadına verdin ya.
Oğlum ben istemiyorum.
Neyse.
Şu en üsttekini al, Romero.
Romero iyidir. İyi stoper. Sule yerine atarız.
Hakimi al lan.
Aa, Aşraf Hakimi de gelmiş.
Uy, benim göbeğim gerçekten yanıyor. Bir elimi elleme sakın.
Sus.
Schmeichel, Schmeichel, Schmeichel al.
85'lik kaleci. İyidir o da.
Simon al.
Unai Simon mudur nedir işte, aldık o adamı da.
İstediğini al. Tielemans al.
Ertelememiz. Hadi seçelim.
Bunu al, dördü al.
Klopp. Klopp. Okey, Klopp aldık.
Ay. Şu
Şimdi takımımızı kuralım. Şu Romero'yu Sule yerine koyalım.
CM'mize Modric atabiliriz.
CM'miz var çünkü. Odegaard iyidir. Enzo Fernandez yerine koyalım. Gustavo Garcia 83.
Yapamadık.
Ne yapamadık? Oğlum bizim cam mevkisi yok mu lan, cam mevkisi?
Var.
Aa, bu oynuyor da o da kadın. Bir de artı bir kimya alıyor. Ya niye bilmiyorum.
Sule alıyor, Sule.
Sule mi? Bakalım Sule mi alıyor? Hı. Evet, Sule artı bir alıyor nedense.
Bence iyiyiz.
Ama bence şunu yapmamız gerek. Şaka yapıyorum.
Hadi. Finişte. Bence iyi bir kadro kurduk. Yani 90 iyidir. Ama şu Puskas çok iyi geldi.
Hı hı.
Puskas. Şimdi gene üstten 29 tane draft yapabiliyoruz. Hadi lan. Bu sefer 3-4 3-4-3 benim eski dizi.
Aga be, 4-3-3 gitti.
İzin veriyor musun 4-3-3?
Hayır.
Tamam.
Neyse zaten bu da iyidir. Oo, en iyi üstü.
Oğlum niye Alisson'u almıyoruz? Bir daha vermez.
Ben Alisson'la hep kalede durmak istemiyorsun. Çünkü orada şey de gelebiliyor abi.
Tamam hadi.
Bana Casillas geldi kaleye. Casillas gelmişti bir İki kez Casillas gelmişti.
Tamam.
Kaleyi aç.
Maldini'yi aldım. İnşallah.
Lan çok kötü attı. Neyse yedekten niye atar?
Ruiz'i David Soria'yı alalım. Direkt kaleciye değilmiş ki burası.
Ama buradan kale gelmiyor. Mane ya.
Yani Mane'yi alalım aga.
Orada oyuncu olmadığı için koyamaz.
Doğru. Neyse çok kötü geldi.
Sen Maximin.
Sen Maximin'i alırız. Oraya da Mane'yi atarız.
İyi kaleci gelir.
İnşallah.
Eder Militao'yu alabiliriz.
Militao yani.
Bence Rüdiger.
Yani net Rüdiger.
Bence Saka.
Koysu harbiden çok iyi. Ben çok kötü geldi.
İstediğini al.
Ben de o yüzden Portekizli'yi aldım.
Silo ya.
Bernardo Silva.
O en alttaki çok özel. En alttakini al.
Sissoko.
Çok özel bir kartı var.
Oğlum onu şey yapamayız ki biz. Ben senin istediğini alacağım.
Tamam.
Çünkü onu kimyalayamayız. <laughs> LV'ye Rafael Leao'yu mu alalım yoksa Luis Diaz mı alalım?
Rafael Leao. Rafael, Rafael.
Okey. So, forvet.
Al şunu.
Lautaro Martinez geldi. Lewandowski ya var. Onu alalım mı Lewandowski'yi?
Al. Al. Özel kartları çıkacak. Dembele.
Osman'e Osman'e. Ya Messi gitti ya.
Messi al lan.
Tamam hadi Messi. Adam cam oynuyor. RM oynuyor. Santrafor oynuyor. RM yok ki bizde RM. Ha var Saka. Saka da RM'de oynayabiliyor. Saka'yı ileri Messi'yi arkaya koyalım o zaman. <laughs> Bilmiyorum ki niye böyle yaptığımı.
Yedek.
Hadi yedeklere bakalım. Kaleci geldiği gibi kaleciyi alacağım. Da ben bunu alalım diyorum.
Al.
90'dan düşük Militao var. Hemen. Aa bir dakika dur. Böyleyken hepsinin kimyası düşük. Bunu alınca bir Messi sıkıntı. Aa Yann Sommer.
Sommer, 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 Sommer.
Oğlum Donnarumma gitti de neyse lan.
Hı, Sommer de çok iyi.
Sommer daha iyi. Yann Sommer daha iyi.
Al en alttaki. Diani'ye.
Diani RB. 92'li.
RV atarız. Atarız.
Saka var ya.
Santrafor da oynayamıyormuş lan.
Harbiden lan. Adam santrafor da oynuyor.
RM de oynayabiliyor.
RM ve santrafor oynayabiliyor. Ama asıl mevkisi RB.
Ve R ve R.
Biz bence bunu şöyle yapalım.
Messi'ye bence 7 atalım.
Yok oğlum. Ya da Messi gitsin lan yedi.
Böyle bence iyi oluyor.
RM neyse. Hadi. Aa, Ederson.
Mario, Mario.
Ederson ne alaka oğlum?
Mario.
Ay Joao Mario.
RM, LV ve CM oynuyor. Adam LM'ymiş mevkisi. Bizim LM'de 92'lik Sadio Mane var.
Belki Sadio değil ha.
Carlos da olabilir. He, Sadio değil. Sadio şeydekiydi.
Evet.
Al Nassr'daki bu. Liverpool.
Haaland, Casillas, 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 Casillas. Bak Casillas geldi. Casillas.
Iker Casillas.
Çok iyidir.
Konuşurken Iker Casillas.
Kobela, Mbappe, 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 Mbappe.
Santraforum Lewandowski.
LV de oynuyor bak. Rafael Leao yerine atabilirsin.
Harbi. Ben de şu
Ha, Rafael Leao ileri de oynuyor.
Leo Santrafor da oynar.
O 91'e çıktık lan. Hemen biz yedeklerimizi açalım. Ribery ya.
Oy Frank Ribery.
Ribery.
Frank Ribery.
Dur.
LV de oynuyor.
LM'ye atmayız. LV. Bunu yerine atarsak. Bu adam bir yere atamıyoruz ki.
Harbi oğlum, Frank Ribery'yi biz niye aldık? Hangi akıllı aldık? Abi bir dakika, LM var. LM var, Mane var LM'de.
Abi Mane'yi öne çek, bunu buraya koy.
Mane Yani şu şekilde Mane'yi öne çekip.
Mane burada duracak. Forvet'te oynuyor Mane. Şimdi oraya yine Diani'yi koy. Heh, böyle bak daha iyi oldu. 30, 32 kim ya?
Yuh.
Ribery sayesinde oluyor bu arada bu.
Yani.
Bir de Maldini.
Frank Ribery çok iyi.
Thuram'ı al.
Ha, Marcus Thuram mı sence bu?
Evet, Marcus.
83 ben ne yapayım da neyse. Ha, çok kötü yani. Sen seç.
Coman al.
Coman adam gitti iyi oyuncuyu aldı ya. Kötü arasından iyi verdi. Aa bak
Hemen özeli aldırıyorum. Özel kart
Tanganga'yı isterim. Tanganga. Tanganga diye isim mi olur? Abi
Ha, en üstü al bence.
Bot mu ne oldu o zaman? Ya Baroni'yi severim.
Şimdi en yükseği. Şu Conte'yi al. En yüksekleri Conte. Üçüncü sıradaki.
Conte'yi mi?
Evet. Bence çok iyi bir kadro. Bir tek şu adama bir şey olmuyor yani. Bu adam kötü kaldı orada.
80'lik CM kaldı adam orada. CM oynayan oyuncumuz varsa oraya atarım.
Sommer nasıl oynuyor?
Sara RB oynuyor. Saka. Sara demişim Saka. Bir dakika.
Joao Mario oynuyor da ama atamayız ki.
Şu an Mario CM oynuyor. Harbi lan adam oynuyor. Koyalım.
Neyse, kimyamız hala aynı kalıyor.
32'den 32.
Neyse, çok iyi.
İyi ki ikonlarımız var.
İkonlar olmasaydı çok kötü olurdu.
Yoksa biz <laughs> alırdık da. Bir dakika lan, Messi de oynuyor. Yok lan, oynamıyormuş. O cammış.
CDM Cam.
Cam oynuyormuş lan Messi. RB oynuyor lan Bernardo Silva. RB'ye atıp Şöyle. Oraya da. Geç orada Messi oynamaz da.
Hı, değiştir lan şunları.
Harbi oğlum.
Hadi gidelim. Gidelim bitir.
Bitti.
Ha, burada hala video çektiğini biliyor musun?
Biliyorum.
Paramızı da verdi.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bay bay.